Çocuğun bir yeri yanmış. Bak şuna. Arkadaşlar bakın çocuğun yüzü yanmış.
Göstermedim telif hakkı falan yedim.
Baştan al.
<laughs> Yardım al. Açılıyor orada. Bakın şimdi nasıl şoka uğrayacak.
Ben yukarıda kalacağım. Yine de.
Yapma yapma.
Yavaş değil.
Ama ya. Seninle de özel bir konuşma yapacağım.
Ama ya.
Ben özel konuşma yapıp geliyorum. Tamam.
Ben de size geleyim mi?
Annem onun annesi yok diye bilmiyorum.
Buradan bakabilirsin herkese, baksana.
Yarın bir yere gidecek anne. Sen neden gitmiyorsun o zaman? Orası bana uygun değil.
Oraya gitmek istemiyormuş. Ve ben orayı sevmiyorum.
Hadi gel devam et.
Arkadaşlar size yeni üyemizi tanıtacağım. Merve Gül. Artık ismimizi süper 5li yapabiliriz bence.
Ben yeni mi? Siz kız kızla binecek misiniz?
Neden misiniz?
Evet.
Ama kankacığım şimdi yeni geldin yani.
Ben bunun en eski kankasıyım.
Diyorsunuz, gelmiyorsunuz.
Hayır. Ah. Salak.
Hadi bir. Neden aşağı koy?
Lan bu kim?
Ben lan ben arayacağım.
Şunu indir.
Taksim taksim. Aa!
Benim bunu öpmem lazım.
Nasıl bu kadar uzun lan?
Zeynep hadi sen de bizim oraya gidiyorsun. Biz de çıkıyoruz.
Oo.
Kızlar kapatsana.
Hep şimdi seninle çektiğim için seni daha çok sevdiğimi sanacaklar.
Gel bize kapının diyorum. Erva. Daha buraya. Yeter bu kadar.
Bak.
Ya ben seni öperim.
Bir şey diyeceğim, kamerayı tutsana be. Biz buradan gideceğiz.
Kız Erva ne kadar değişmişler.
Selam. Gel. Bir şey diyeceğim, bu çok uzun lan.
Hava suyu değişmiş.
Hem de daha 6 yaşında.
Uzun takıntılı.
Senden uzun olacak. <laughs>
Aynen. Hepinizden uzun olacak sana.
Hadi. Tutsana.
Keskin.
Efendim.
Senin dayın şey mi?
Bir şey mi?
Çarp, ben de sana çarparım.
Hem de 5 tokatla. Yurda gel gözüküyorsun şu anda.
Selam.
Bu önden önden artist artist nereye gidiyorsun acaba?
Bana bir daha bağırsan ya da güçek diye bağırsan seni
Artist
Aa,
çekerim.
artist. Ya Merve saçma sapan saçma sapan pozlar veriyorsun ama.
oy. Özür dilerim bu arada o şey olduğundan dolayı.
Evet.
Düzgün konuş bizle. Tamam mı? Benim çatladı bildiğin.
Boyun uzun olduğu için kadraja sığamıyorsun.
Olacak. Sen de benim var mı da yumurta gibi çatlasın. <laughs> Şimdi senin kafanı vuracağım. Çatlayacak kanıma kanıma da girse de yanıma yanıma.
What is this? Biz de gidiyorduk. Arkadaşlar şimdi Süper Dörtlü'nün bir, Süper Beşli'nin bir üyesi pardon. Gidiyor bir yere kadar. Biz bir yere çağırdı.
Sen neden bana baktın Mustafa'ya dedin ki?
Onun yanına gidiyoruz.
Ha? Ha? Sen bana Mustafa'ya laf sokuyorsun. Laf işte bir şey dedin, neden bana baktın böyle senin çocuğu?
Güneş aşırı kötü, kapatıyorum ben.
İşte
Yani bizim oraya gideceğim.
Ervagil nerede? Gelir onlar.
Arkadaşlar bir şey soracağım.
Ervagil geri döndü.
Sor.
Bir şey soracağım. Bu ekran şeyi nasıl bir saniye?
Şaş.
Abla.
Şu nasıl?
Bence müthiş. Bunu ben sana atmadım mı? Gözükmüyor çünkü kapanmış.
Bu şey nasıl arkadaşlar?
Güzel. Bana benziyor kız aynı. Durun, yeni üyemizi göstermem lazım.
Neyse biz buradan bir daha gelmeyiz yok buraya.
O videonun her dakikasında olmalı.
Ne? Ervagil geri döndüler.
İzlemeyin.
Bu nasıl şaka? Kalbimi kırdın.
Kesersin, kesersin. O kısımları kesersin.
Keserim.
Aa şey yapsana.
Ne?
O keser mi ki seni kessin?
Bu hiç iyi bir şey olmadı.
Evet ama neyse.
Boş boşuna sevindim.
Ay kalbim ağrıdı, neden bilmiyorum. Acaba Mustafa'yı
Kalbinde ben olduğum içindir.
ağrı mı veriyorsun lan sen insanlara? Ay. Aa, saklambaç oynayalım.
Yağmurda benim param kaldı.
Benim de mandalım kaldı. <laughs> 7 lira aldım ya. <laughs> Mandalım kaldı benim 300 TL'lerinde.
300 TL mi?
Aa bakın Şirin Baba'nın kafası kopmuş.
Altın kaplama. Kapkara ama altın kaplama.
Öldürmüşler Şirin babayı.
Lan.
Hah, şşt.
Aa, Şirin Baba'nın kellesini uçurmuşlar.
Hadi bu sefer sen bay bay de videoya.
Bye bye.
Bye bye. Goodbye.
Abone olmayı sakın unutmayın ha.
Görüşmüyorsun, gel.
Goodbye. Abone olmayı unutmayın.
Goodbye.
Görüşmek üzere.
Öp beni. Öp beni. Tamam.